Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bu ülkede aklı başında olan bütün gazeteci, akademisyen, siyasetçilerin özellikle vurguladıkları bir düşünce var. O da Türk milliyetçiliğini kaşımayın. Türk milliyetçiliği esasında sakin huylu bir karaktere sahiptir. Saldırgan değildir. Yayılmacı bir kimliği yoktur. Özellikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasçısı Kuvayi Milliye ruhu yumuşak huylu bir milliyetçiliği öngörür. Yani Türk milliyetçisi için şu veya bu millet öngörüyle veya ön yargıyla düşman değildir. Veyahut bir takım etrafımızda yaşanılan olaylar çerçevesinde Türk milliyetçileri, özellikle Türk milliyetçileri derken bir partiden söz etmiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi veya buna benzer. Ben genel anlamda milliyetçi olan Türk halkından söz ediyorum. Fikirleri, parti tercihleri değişik olabilir. AK Parti'ye oy verebilirler, C H P'ye oy verebilirler veyahut İYİ Parti'ye, o, o önemli değil. Beyninde millici, milliyetçi bir kimlik taşır Türk halkı da onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden e, devletine bakar. Yani devlet Türk halkının kafasında kendine ait bir kavramdır. Dışarıdan böyle yukarıdan indirilmiş Sykes-Picot anlaşmasıyla sınırları çizilmiş falan bir devlete sahip değildir Türk Milli Hareketi. Türk Milli Hareketi Lozan'la tapusunu aslanlar gibi almış olan bir ulusal devletin sahibidir. Ve devlete bakar, siyasetçiye bakar, medya mensubuna bakar, üniversiteye bakar Türk milleti. Eğer onlar milli beka ve milli e, hedefler doğrultusunda doğru düzgün çalışıyorsa evinde işine gücüne bakar, çocuğunu okula götürür bırakır, pazara çıkar, alışveriş yapar. Ama bunlardan birileri yalpalamaya başlamışsa o zaman milli ruh birdenbire bir dakika bir dakika ne oluyor noktasına gelir. O yüzden biz mesela doksanlı yıllarda P K K'nın en kanlı eylemlerinin yapıldığı dönemde, gerçekleştiği dönemde e, özel televizyon haber merkezi yöneticisi olarak şahsen ben ve diğer meslektaşlarım o kadar sağlam bir anti P K K duruş sergiledik ki Türk milletine ihtiyaç kalmadı. Ordusuyla, güvenlik güçleriyle, medyasıyla savaşan bir devlet görünce millet normal hayatına devam etti. Şimdi bunları niye söylüyorum?
Çoğunluğun duyguları yavaş yavaş hoş olmayan bir biçimde kaşınıyor. Ve bunu en çok DEM isimli parti yapıyor. Niye? E çünkü Sayın Bahçeli bir gün aniden böyle gitti, onların elini sıktı Ekim iki bin yirmi dörtte. Sonra e, terörist elebaşını İmralı'dan meclisin çatısı altına çağırmaya kalktı. Erdoğan ona katıldı. Yok terörsüz Türkiye falan filan bir süreç başlatıldı. Millet bu sürecin ne olduğunu anlayabilmiş değil. Sürecin işleyip işlemediği bile bilinmiyor. Çünkü silah bırakacağız diyen adamlar ortalıkta yok. Ve bu arada sürekli yukarıdan edilen laflar Türklere karşı. İşte Apo serbest bırakılsın, evine gelsin, işte özerklik, şu bu falan millet izliyor. Ve dün Gazi Meclis, o meclis arkadaşlar bu ülkenin Kurtuluş Savaşı'nı verdi. O meclisin ilk üyeleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü başkan seçmiş, sonradan başkomutan seçmiş, çok sağlam adamlardı. Çok sağlam adamlardı. Böyle bir mecliste Türk milleti birdenbire kendinin saydığı bir mecliste soykırımcılıkla suçlanarak bir de siyasetin de gereken cevabı vermediğini gördü. Bu olacak bir şey değil. Bakın bu işin şakası yoktur. Bu millet der ki arkadaş siz cevap vermeyeceksiniz, bir gün ben veririm. Ama gözünüzü seveyim, işinizi yapın. Ne diyor DEM Parti Mardin Milletvekili George Aslan? bin dokuz yüz on beşte Osmanlı nüfusu on beş falan filan geç. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş tarafından Altındağ ilçesinde Talat Paşa için bir anıt yapıldı. bin dokuz yüz on beşte öldürülen, sürgüne gönderilen ve malları gasp edilen on binlerce Ermeni için bir anıt dikilmesi gerekirken onların ölüm emrini veren biri için anıt verin, e, dikilmesini kabul etmiyoruz. Bir halk için bazı kişiler kahraman olabilir ama başka halklar için bu insanlar kahraman değil birer katildir. Bak George Bey, bu mantığına göre Fener Patrikhanesi'nin lideri veya Yunanlılar, Rumlar da diyebilirler ki kaldırın şu Atatürk'ün heykellerini falan şuralardan buralardan. Niye? E o da katildir. Niye? E bizi buradan sürdü. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Ege Denizi'ne çaktı bizi. Böyle şey, böyle mantık olmaz. Bir milletin hassasiyetleriyle oynamayın. Bir, asla soykırım yapmadık. Türk milleti asla soykırım yapmadı.
Hiç bunu tartışmam bile. Açtık bütün her şeyi. Ruslara dedik açın belgeleri, bilgileri. Kuralım tarih sofrasını. Gelsin dünyadan herkes. Niye kaçtı Ermeniler? Niye o gün bugündür yok ortalıkta kimse? Eğer tezler çok net belliyse, arkadaş bakın, bakın. bin dokuz yüz on dört on beş Doğu cephesi, Rus gelmiş üzerimize, orada Ermeni işbirliği yapıyor. bin dokuz yüz on dokuz Yunan İngiliz emriyle şeye çıkmış, İzmir kordonuna, Patrikhane Bizans bayraklarıyla karşılıyor. Şimdi bu milletin yemiş olduğu büyük ihanetleri unuttuğunu mu zannediyorsunuz? Savaş anında Ermeni çetecilerin iki milyon Türk'ü köylerinde takır takır öldürdükleri Adana'nın Kozan ilçesinde fırında yaktıklarını unuttuk mu zannediyorsunuz? Nedir yani bu? Yani illa biz hatırlayalım mı? Türkler hatırlasın mı illa? Hatırlarsak çok kötü olur. Hatırlamamaya çalışıyoruz ama hatırlatıyorlar. Balkan Harbi'nde dört milyon insanımızı kaybetmişiz. Bir gün kimsenin karşısına ağlayarak çıkıp siz bize soykırım yaptınız dedik mi? Bütün Balkan ülkelerinin, devletlerinin, milletlerinin ecdadın kanında parmak izleri var. Ama biz ağlamayız. Savaş savaştır. Ne yapalım? Olan olmuştur deriz. Bu nedir ya? Bu nedir? Patrikhane karşıladı Yunan işgal ordusunu. İstanbul işgal altındayken Türkler, benim rahmetli anneannem anlatırdı ya. Moda'daki evimizin önüne o Rum laternasıyla gelirdi derdi. Anneannem işgal İstanbul'unu yaşamış bir Türk kadınıdır. Trabzon asıllıdır, Ofludur. Rus'tan kaçmışlar İstanbul'a, İngiliz'e yakalanmışlar. Laternayı çalıştırırdı diyor böyle Rum laternası. Laterna bir müzik aletidir. Kato Mustafa Kemal, Zito Venizelos diye bizim evlerimize doğru bağırırdı diyor. Bunları unuttuk biz. Unutturduk. Niye? Hep aynı coğrafyada yaşıyoruz ya. Bunları konuşmasak da olur, yine işimize bakalım der bir millet, büyük millet olarak. Abicim bu ne kepazeliktir. Sen benim Gazi Meclisim'de beni nasıl soykırımla suçlayabilirsin? Sen kimsin ya?
Bu nasıl bir şey ya? İYİ Parti milletvekili sağ olsun Şenol Sunat güzel çıkmış, demiş ki maalesef görüyoruz ki bu kürsüye çıkan bazı partilerin mensupları tarihi saptırarak ve Yüce Türk milletini iftira atarak burada hainleri kutsayarak konuşma yapmamalıdır. O yüzden buraya çıkan kişiyi lanetliyorum demiş. Meclis Başkan Vekili Tekin Birgün de lanetliyoruz kelimesini ağır buldum demiş. Ya şaka mı bu? C H P'liymiş galiba bu Tekin Birgün. Lanetliyor. Meclisin kürsüsünden öyle konuşamaz kimseye. Türk milletinin haysiyeti var, şerefi var ya. Bu nasıl bir rezalettir? İşe bakın, bir de lanetliyoruz diyemezmişim falan. Ee, galiba Yasin Öztürk de divandan kovulmuş. Adamı şakşaklayanlar var. Milliyetçi hareketliler yok. Bakın o adam neden cesaret alarak konuştuğunu söyleyeyim ben size. Açmış olduğunuz bu çözüm süreci rotasından dolayı böyle konuşuyor bu adam. Ondan cesaret alarak konuşuyor. Ve siyasete bakıyorum, iktidarıyla ana muhalefetiyle cevap vermemiş. Hoşça kalın.